Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'da Turkovac aşısının acil kullanım izninin çıkışı ve seri üretime başlanması törenine video konferans yöntemiyle katıldı.
Ülkemizin ilk yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca canlı yayında yerli aşı Turkovac için acil kullanım onayı verildiğini açıkladı. Bakan Koca, gelecek hafta sonundan itibaren yerli aşıda yaygın kullanıma geçileceğini söyledi.
ve milletim adına tebrik ediyorum. Dünyayı iki yıldır kasıp kavuran koronavirüs salgınına karşı bilinen en etkili tedbir olan aşının ülkemizde üretilebilir hale gelmesi fevkalade önemlidir. Üstelik bu aşının tamamen kendi bilim insanlarımız ve araştırmacılarımız tarafından geliştirilmiş, patenti bize ait olan bir ürün olması çok daha anlamlıdır. Uzun bir çalışma ve hazırlık döneminin ardından gereken onayları alarak üretim ve kullanma aşamasına gelen Turkovac aşımız milletimizi salgına karşı en etkili şekilde koruma gayretlerimizin bir sembolüdür.
Şanlıurfa'da Turkovac aşısının acil kullanım izninin çıkışı ve seri üretime başlanması törenine video konferans yöntemiyle katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan da Turkovac'ın seri üretimine bugün itibariyle başlandığını duyurdu.
Sunabileceğiz. Tim adına tebrik ediyorum. Dünyayı iki yıldır kasıp kavuran koronavirüs salgınına karşı bilinen en etkili tedbir olan aşının ülkemizde üretilebilir hale gelmesi fevkalade önemlidir. Üstelik bu aşının tamamen kendi bilim insanlarımız ve araştırmacılarımız tarafından geliştirilmiş, patenti bize ait olan bir ürün olması çok daha anlamlıdır. Uzun bir çalışma ve hazırlık döneminin ardından gereken onay